Canlarım, herkese merhaba. Evet, şimdi bugün ise aklımdaki kişinin kalbinde nasıl bir yerim var yorumuyla karşınızdayım. Evet, bir bakacağız bakalım. Neler var neler yok. Hadi bakalım biraz sıkıştıralım değil mi canlarım? Biraz detay alalım. Evet canlarım, benden de bireysel bakım almak istiyorsanız WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da mailden ya da Instagram'dan bana randevu talebinizi oluşturabilirsiniz ve sizlere aynı günde de randevunuzu da oluşturabiliyoruz. Ve bu tarz konularımızın da devamını gelmesini istiyorsanız ve bekliyorsanız kanalı takip etmeyi ve videolara bol beğeni, bol yorum yapmayı unutmayın. Ve beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Çünkü günün kalpleri ve bazen aklımdaki kişi mini kolektif yorumlar gelebileceği için beni oradan hemen takip edin demek istiyorum, tamam mı? Ve kanalın linki hakkında bölümde olması gerekiyor canlarım. Net olarak ve aynı zamanda blog sayfam da var. Beni takip etmeyi ihmal etmeyin demek istiyorum. Çünkü oradan da günün astrolojik yorumları, gökyüzü hareketlerini mümkün mertebe paylaşmaya çalışıyorum. Tamam mıdır? Hadi bakalım. Canımcılar. Şimdi bir yorumlayalım. Aklınızdaki kişinin kalbinde nasıl bir yeriniz var? Bunu bir soralım. Deste oluşturacağım yine. Aklınızda birden fazla kişi varsa biri X kişi, biri Y kişi olarak dinleyebilirsiniz. Eğer seçemiyorum diyorsanız ikisini de dinleyin. Hangisi size en yakın geliyorsa onu kabul edebilirsiniz. Veya ikisi de bana kabul geliyorsa da, geliyor diyorsanız ikisi de senin için doğrudur söyleyebilirim. Gel bakalım. 1 numara. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Evet, şimdi gel bakalım. Şimdi Katina. Bir numara için ver bakalım. 1, 2 ve 3. 2 numara. 2 ve 3. Evet.
Şimdi canlarım iki deste oluşturduk gördüğünüz üzere. Çekinmenizi isteyeceğim. Evet, şimdi objeleri oluşturalım bakalım. Bir numaraya pembe elma, iki numaraya beyaz elmayı koyacağım. Bir bakın bakalım hangisine çekiliyorsunuz veya hangisini kendinize yakın hissediyorsunuz. Bir bakın. Dediğim gibi tercih edemiyorsanız ikisinden de tabii dinleyebilirsiniz. Evet, ben çekildiğiniz varsayacağım. Hemen pembeyle başlamak istiyorum. Gel bakalım. Gel, kalbinde nasıl bir yeriniz var? Ay kartı. Kupa dörtlüsü. Para dörtlüsü. Çok zor bir insan bu. Size bir şey diyeyim mi? Bu bağlanmak istemeyen, bağlı kalmak istemeyen, yani kendini frenleyen, kendini geri tutan, bağlılık enerjisi istemeyen bir insan olduğunu ama bunları yaparken kaybetmekten korkan bir enerjisi olduğunu görüyorum. Takıntı var size karşı ama bunu kabul etmeyen ve kendini kapatan bir enerji söz konusu. Şu etaba baktığımda evet bak, evet, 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 evet. Bir şey diyeyim mi? Bak kalp kartı geliyor. Yani sana karşı müthiş bir bağlılık enerjisi var. Bağlanmaktan korkuyor ama geçmiş olsun çoktan olanlar olmuş diyor kart bak. Çok açık ve net veriyor. Yay burcu, kova, aslan ve yengeç burcunun kartını görüyorum. Toprak burcu da var. Sizin ya da partnerinizin doğum haritasında olabilir, tabi bulunma zorunluluğu yok. Ben geldiği için aktarmak zorundayım. Şimdi bakın kalbinde ne yeriniz var diye bakacak olduğumuzda tamamen duygularını kabullenmeyen, kabul etmek istemeyen birisi var. Ama sizi gördüğü anda müthiş bir etkileşim ve müthiş bir denge bozukluğu yaşayan birisi olduğunu görüyorum. Ve sizi gördüğü anda çok fazla bu insan heyecanlandığını ve duygularına da hakim olma isteği olan ve sizi gördüğü anda da dengeleri şaşan, dengeleri bozulan bir kişiden bana kartlar bahsediyor. Ve ciddi anlamda şu var. Yani sana açılamadığı için veya sana karşı duygularını ifade yapamadığı için bu insan huzursuz ve bir gözyaşı bakın sembolleri var. Yani birden fazla figürü var. Gözyaşı döktüğünü ve sana karşı duyguları tamamen sağlam bir ilişki, sağlam bir birliktelik ve sağlam bir ilişki, aşk isteğinde ve güçlü bir bağ, güçlü bir aşk enerjisi sana karşı kalbinde söz konusu. Hani şu enerji var. Ben bunca zaman hani şu kadar kişi beraber olduğum veya olmadığım veya hani şunu tanıdığımı tanıdım ama yani sen farklıydın ve ben sana şu an kapılmak istemediğim halde kapılıyorum diyen bir enerjisi olduğunu ve sana karşı çok yoğun bir hayranlık, zaaf kelimesi, yani senden başka birisi yok bak bu kişiye göre, yani sen bir tanesin. Hani deriz ya böyle Ne olur beni yanlış anlamayın. Hani tabir daha net bir şekilde belirtmek için söylüyorum. Bulunmadığın kit kumaşısın benim için diyor. Bak bu kişi sizin için. Ve sana karşı böyle bir somut hamle isteği var. Böyle bir evlilik gibi ciddi ilişki sunmakla ilgili kaybetmekten deli gibi korktuğunu gösteriyor. Ve özellikle hani sana karşı kendini kapattığı için sen başka birine gidersin diye çok korktuğunu bizlere veriyor. Ama eğer biriyle bir ilişki yapabilirse ama şu an yapamam dediğini görüyorum. Çünkü kendine güvenmediğini ve seni bu insan üzme niyetinde değil, kırmak istemiyor daha fazla. Hele ki sana bir şans verip daha sonrasında hani her şeyin için etme niyetinde değil. Bundan dolayı kendini geri çektiğini bizlere sunuyor. Ama sana karşı niyetinin ciddi olduğunu ve seninle uzun bir ömür beraber olmak isteğinde olduğunu gösteriyor. Ama şu an parayla ilgili durumlarla sıkıntı yaşadığı için resmi idare, resmi kurumla ilgili sorunları olduğu için yapamadığını ve zorluklarla mücadele ettiğini bizlere sunuyor. Bu desteğe ilgili söyleyebiliriz. Evet. Gel bakalım. Şimdi de beyaz elmayı yorumlayalım. Evet canlarım, benden de bireysel bakım almak istiyorsanız WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da mailden ya da Instagram'dan bana randevu talebinizi oluşturabilirsiniz ve sizlere aynı günde de randevunuzu da oluşturabiliyoruz. Eğer bu tarz konularımızın da devamını gelmesini istiyor ve bekliyorsanız kanalı takip etmeyi ve videolara bol beğeni, bol yorum yapmayı ihmal etmeyin demek istiyorum. Şimdi bakalım bu kişinin kalbinde siz nasıl bir yere sahipsiniz? Oo, direkt söyledi. Hayatımdaki doğru yönüm, doğru şansım ve benim doğru insanım. Hani birlikte olmak istediğim doğru kişi benim için diyor. Bak aşk anlamında, doğru ilişki anlamında, evlilik anlamında benim için doğru insan diyor. Ve ben bunu kaybetmemeliyim dediğini görüyorum senin için kalbinde. Ama şöyle bir enerji var. Ben onun aşkına ve ben onun sevgisine nankörlük ediyorum. Yani onun layık olduğu çabayı sunmuyorum. Onun hak ettiği gibi bir ilişki hani, durumunda değilim. Vaat etmiyorum. Hele ki ona karşı duygularımı belki de ifade etmiyorum dediğini görüyorum. Ama sana karşı belirsizliği var. Ama tamamen kendiyle ilgili sorunları olduğunu ve sorumluluk bilincinde olduğunu bizlere veriyor. Söyleyebilirim. Ama kalbinde nasıl bir yere hani nasıl bir yere sahipsin diye baktığımda daha bu seni benimseyen bir ruh hali var. Yani bilinçaltı net olarak benimsemiş birisinden bahsetmekte ve senin sürekli bu insanın da arzu ettiğini bizlere söylemekte. Ve şöyle bir enerji var. Gönül bağlılığı, ruh eşliği ve kadersel bir döngüden bize bakar kartlar bahsediyor. Yani diyor ki ben her ne kadar bak imparator kartını bizlere sunuyor. Her ne kadar gurur, ego yapsam da benim ona karşı gönlümdeki bağ çok güçlü dediğini ve kopamıyorum dediğini bizlere sunmakta. Ama seninle birlikte olduğu vakitlere böyle bir mazi yaptığın hani İşte şöyle olsa keşke, keşke bunlar olsa dediğini gösteriyor. Ve mümkün mertebe sana karşı bir haber ulaştırmak, bir telefon etme niyetinde olduğunu da bizlere sunuyor, söyleyebilirim. Ama bak çaba kartı da var. Bu insan sizinle net olarak zorlukların üstesinden gelme niyetinde olduğunu ve bütün tabuları yıkıp gelmek isteği var ve sizi bu insan çok fazla bilinç altında yer ettiğini görüyorum. Yani bütün kalbi ve bütün ruhu sizde şimdi dolu olduğunu bizlere veriyor. Ve rüyalarında size çok sık gördüğünü görüyorum. Hele ki bak burada çok güçlü bir bağ söz konusu. Kalpten bir enerji, kıymetli olmak, değerli olmak, hatta kendinden bilene değerli olduğunuzu bize söylüyor. Ama bak İmparator kartı yani şöyle demektir. Kendine göre şimdi duvarları, kendine göre savunduğu durumlar, kendine göre savunduğu çevreden kaynaklı sevmiyor gibi davrandığını veya kendini geriye çektiğini bizlere veriyor. Ve zorlukları da hani böyle tek başına sizi hani şey yaptığını da bizlere veriyor. Koyduğunu da söyleyebilirim. Bu desteğiyle ilgili canlarım benim. Evet canlarım. Elma ile de ilgili baktığımızda bunlar geldi. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.